Gaming ekranlarına hoş geldiniz. Minecraft e, multiplayer konuklu Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Poseidon Gaming'den Berk, değil mi?
Aynen Berke, sıkıntı yok.
Berk, Berke.
<laughs> Sorun yok. E, teşekkür ederim beni konuk ettiğin için.
Reis. Estağfurullah ya. Ne demek?
Ben acıkmışım bu arada biraz ya. Şuradan.
Sana al elma atayım. İstemediğin kadar elma var bende. Ben de şey çürük et yerim. Misafir iyisini yesin.
<laughs> Al al, attım elmayı yoksa.
Yok do tokum ben ya.
Ha, <laughs>
<laughs> Neyse sekiz tane almış olayım artık. Arkadaşlar bugün e, Berke'ye şey yapacağız. Ev yapacağız.
Aynen ben kendime bir şey yapayım şuradan.
Tabii kürek yap.
Kürek falan yapayım da.
Malzeme yoksa ben sana vereyim istiyorsan.
Tamam, kürek bir de şu ağaçlar için
Odun mu? Şey, balta mı?
balta, aynen.
Aynen.
Tamamdır.
Yapıver. Ağaç keseceğiz ve Berke'ye ev yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Berke ile beğenilerinizi, yorumlarınızı aksatmayın arkadaşlar. Berke'nin kanalını da büyük ihtimal atarım videonun altına linkini. İzleyin. Ben çekmiyorum Anadolu bin üç yüz yirmiyi, o çekiyor, ondan izlersiniz.
Aynen ben ne kadar e, modun yapımcıları karşı, yani karşı çıkma derken destek çıkmasa da yine siz istediğiniz için çekmeye devam ediyorum.
Yani arkadaşlar yani ben hömkürmekte haklıyım yani adamlara şey yapmakta, hani laf atmakta, şey yapmakta.
Anadolu bin iki yüz yirmi. Aynen öyle ya, adamla konuştuk. İşte tamam abi destekleriz falan, ben çekeceğim edeceğim şey yapacağım diye söyledim. Ya adam sonra paylaşmış kendi sayfasından işte şu kişi falan paylaşıyor. Ya daha konuştuğumuz bir gün önce yok gitmiş başkalarının işte daha yüksek aboneli kanalları vesaire. Sorun yok. İstediğini yapabilir. Kendi yaptığı moddur.
Şey yani keyfi bilir ya. Ya eninde sonunda sen de bitirirsin ki ya diğer onun paylaştığı kanallara göre bence sen daha hani kaliteli çekiyorsun, şeyi yapıyorsun.
Aynen. Ya zaten onun paylaştığı kanal da şu anda bitirdi o modu.
Yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok.
Ben ilk şeyinden, ilk versiyonundan beri çekiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani şeyim yok. İlk versiyonundan beri habire ben bunun serisini yaptım. Sezon sezon bitirdim, yeniden başladım, bitirdim, yeniden başladım. Adam gitmiş şeyi paylaşmış. Bir bölüm çekmiş şey, Spastic Gamer, Samet. Onu paylaşmış. Ben sinirlendim tabii lan, hani benimkini de paylaşacaktın.
Kızdım ben de. Öyle bir bitirdim yani. Bir de geçen bayramda gezmeye falan gitmedim ben, biliyor musun? Sırf bölümünü çekeyim diye onun. O kadar uğraştım. Yani bayramda video çektim. Ama aynen.
Ya demek ki değmezmiş. Boş ver. Ben orayı biraz düzledim de kürek kırıldı. Gittim kürek yaptım kendime.
Ben de kendime bir balta yapacağım. Arkadaşlar e, ne sıklıkla olacağını bilmiyorum ama yani beraber oyunlar oynamayı düşünüyoruz Berke ile de videolar çekmeyi.
Aynen öyle. Ya birbirimizi zaten desteklememiz lazım. Sadece biz olarak değil, siz de mesela kanal varsa birbirinizi destekleyin.
Tabii ya. Biz dertliyiz arkadaşlar. Şu an çok dertliyiz.
Ya herhangi bir şey kaybetmezsiniz.
A- aksine kazanırsın ya.
Aynen öyle. Dost kazanırsın, arkadaş kazanırsın.
Tabii. Hani büyük kanallardan da bir şeyler beklemeyin yani. Her şey sizin şeyinizde bitiyor. Bir torpiliniz yoksa abi, hani ne bileyim mahalleden arkadaşın değilse işte o büyük kanallardan birisi, ondan bir şey bekleme yani.
Aynen öyle.
Çünkü olmuyor.
Sen diyor babamın oğlu değilsin, ben sana ne yapayım?
Ve bazıları cevap bile vermiyor. O kadar. Soru soruyoruz işte beraber, hiç cevap vermiyor.
Ya hani şeyi de mesela bazıları da atıyorum desem ona gel benle video çek şey yap. Mesela bir şey soruyorsun atıyorum nedir? Facecam'i şöyle mi yapsam? Ona bile cevap yok.
Aynen. Ben yaşadım onu. Şeye, Han kanalı bilmiyorum, biliyor musun? Sordum işte, mesaj attım.
Biliyorum. Aynen.
Ya biz çifte webcam nasıl yapacağız abi dedim. Hani Berkay diye bir de arkadaşım var benim, beraber hani cezalı oyun çekecektik. Cevap vermedi. Yaşıyoruz böyle.
İşte
Takmıyorlar.
ya bazıları da iyi destek çıkıyor. Mesela bana ya destek çıkıyor derken hani ya ilgileniyor sizle. İnsan olarak görüyor sizi veya öyle diyeyim.
Olması gereken de budur yani.
Aynen öyle.
Ya ben destek vermeyi düşünüyorum hani bir belki hayal ama yirmi bin falan aboneye ge- gelirsem yani alttaki kanalları. Ama şu da var hani beceriksizse mesela hani güzel çekemiyorsa onu ben desteklemem yani. Hani şey yapmam. Ya
Ya aynen yaptığınız şey de kaliteli olacak.
tabii.
Mesela benimkisi kalitesiz.
Ya öyle şey mi olur?
<laughs> Şaka yapıyoruz ya.
Kova var mı şeylerde, chestlerde?
Vardır herhalde. Benim şeyde
Şurası bir şeyler olmuş burada, sular falan, ya da önünü kapatayım ya kova şey yapacağım.
çok anormal bir base'deyiz biz zaten arkadaşlar. Base.
Çok sular birbirine falan girmiş burada da onları bir düzelteyim.
Base base paraları Leyla'ya.
Ben böyle şey dedim. Hani evi biraz kuytu köşe şöyle güzel manzaralı bir yere yapayım.
Arkadaşlar yani Berke şey gibi değil. Mert gibi değil. Mert'in evi biliyorsunuz, orada göreceksiniz. Dur bir daha göstereyim Mert'in evi. Gördüğünüz gibi saray gibi ev yaptı adam.
Bana şöyle ufacık bir kulübecik yeter.
Ama şimdi iş yapıyor Mert. Mert iş yapıyor. Bak bu bütün bu tarlayı falan Mert yaptı.
Aynen. Olsun ya.
Mert olmasa aç kalacağız ya.
O zaman hak etmiş o.
Aynen. Ulan adam şey yapıyor. Kızıltaşlarla falan devre yapıyor. Evinin üstüne çok büyük bir devre yaptı o. Işıklandırma devresi. Ben hiç kızıltaş mızıltaş devre yapma hiç haberim yok onlarda.
Aynen, ben de hiç böyle bir en ufak fikrim bile yok. Hani şunu şuraya koy dese onu bile yapamam yani.
Ya İşin komiği ben de şey <laughs> lisede elektronik mezunuyum.
Ben lisede denizcilik okudum.
Helal.
Ama ondan sonra <laughs> üniversitede kademeyi düşürttüm.
Üniversitede
Su ürünleri gidiyor şu an.
<laughs> ana konu ama yine deniz ya. Sıkıntı yok.
Aynen deniz.
Ben de hiç alakasız. Alakası yok benim şeyle lisede okuduğumla.
Denizle mi? Yok şey <laughs> ben de sandım denizle alakalı yok diye de.
Hayır. Ee, odun vereyim sana. Bak.
Ben de evet şu, burası oldu herhalde ya.
Bir sürü odun.
Şu şekilde.
Al sana odun. Tahta.
Bende de bir sürü toprak oldu. Atayım istersen şöyle.
Atıver.
Şuradan kum da çıkarttım. Tamam. Şimdi nasıl bir şey yapsak?
Bence ilk bir uyuyalım.
Bence de akşam olmuş.
Sıkıntı çıkarıyorlar çünkü.
İyi ya, buraya ışıklı falan gelmiyorlar.
Aynen. Yok arada geliyorlar. Sen gelmeden önce, servere girmeden önce burada ben iyi bir kavga ettim.
Hani delikler vardı yerde zaten creeper şeyleri.
O Creeper'ı bulanım ben var ya, neyse.
Anam yüzüme kapattım.
Yok ya.
Aa gelmiş zaten şurada.
Creeper e, yanlışlıkla oluşan bir şeymiş Creeper. Yanlışlıkla yapmışlar.
Aynen domuz yaparken yapmışlar onu galiba.
Kafaya bak. O patlama olayı nereden geldi acaba? Onu ben çok merak ediyorum. Niye yani?
Ölmedi mi? Heh.
Adam uçarak dalıyor ya. Battal Gazi'nin torunu.
Baltayla daldım bir de.
<laughs> Bir de baltayla.
Burada bir maden var. Hiçbir şey çıkmıyor. Tamam şimdi
Adam tam bir hunhar ya. Hunhar.
ee, nasıl anam şurada delik kalmış. Nasıl bir şey planlasam diye şimdi şey yaptım da hiç aklıma da gelmiyor. Neyse ya. Şimdi şurası arka bahçe olsa orası tamam.
Bir de şey, e, gerçi balkon yaparız dedim de balkon nereye yapacağız lan? Bir yer görmüyor ki.
Ya şöyle içini hani küçük tutup da dışını mı bir mekan gibi yapsak diye düşündüm.
Bence şöyle yapalım. İki kat yapalım, tamam mı? Ee, sen tabii daha iyi bilirsin. İlk katı böyle bir biraz dar olsun, tamam mı? İkinci kattan genişletelim.
O zaman ilk katı bu kadar bir şey yapayım ufak olsun.
Aynen. Ben de şuraları kazıyım, şey yapmasın. Elimle kazacağım. Yok dur, bir kürek kürek yapayım.
Bende kürek var da attım.
Sen bir atsana.
Ama onun canı az ya.
Eyvallah. Eyvallah. Boş ver, az olsun ya. Patlayana kadar.
Şu ben şunun tabanını da kırayım da. Tabanını da şeyden yaparız. Ee, bizim bu tahtalar o şeyden miydi?
Neyden?
Şu beyazdan mıydı yoksa diğeri miydi?
Beyazdan da keseriz ya hepsini.
Aynen dibini dedim beyazdan döşeyelim.
Döşeriz ya. Sıkıntı yok.
Ya ben böyle hiç sevmem gerçekte de böyle gösterişli şeyleri. Ufak olacak.
Tabii canım ya, ben de hiç sevmem.
Aile yuvası
Büyük olunca şeyi de çok oluyor. Hani içinde yaşayan insan, mesela apartmanda yaşıyorsan ve hani senin en üst katta yaşamıyorsan, hani orta katlarda veya işte alt katlarda falan, giriş katta falan yaşıyorsan ağzına sıçıyorlar yukarıdakiler.
derdi çok oluyor.
Tabiri caizse.
Aynen öyle. Bizim şu an oturduğumuz apartman ama yukarıdakiler tanıdık olduğu için şey yapmıyor. Ee, çok sıkıntı olmuyor da apartman zor ya.
Apartman sıkıntı.
Aynen. Hep biz müstakil evde oturduk. En güzel yani hayatımın şeyleriydi.
Ben de öyle istiyorum da işte yapacak bir şey yok. Ankara'da öyle bir şey yok.
Yok ya artık yıkıyorlar yani müstakil kalmadı.
Aynen. Müstakil ev on numara ya.
Aynen. Mesela ben Ayvalıklıyım.
Sıkıntı.
Ayvalık'ta şey yapmışlar. Ayvalık'ta sırf Yunan evleri var.
Aynen.
Koruma altına almışlar. Şey yapamıyorsun. Hiçbir şekilde değiştiremiyorsun. Belediye izin vermiyor. Sit alanı oluşturuyor.
Yunan evini yıkamıyoruz abi.
Aynen. Sağlam evlerde.
Rum evi.
Rum evi. Ya onların Ayvalık'ta çok değişik olayları var ya.
Nasıl?
Mesela
Yaşıyorlar mı onlar hala?
e, şöyle bir şey olmuş. Hani Türk Yunan değişti ya, adalardan Türkler geldi, Yunanlar şey yaptı.
Aynen. Evet,
Yunanlar Ayvalık'a sürekli şey yapmışlar. Altınlarını bırakmışlar. Değişik yerlerine.
aynen.
Altınları bırakıp kaçmışlar bir de.
Ben bırakmam vallahi, hepsini götürürüm yani.
Ben de niye bırakayım? Hani şey yapmışlar o zaman savaş dönemi ya.
Geri geliriz diye düşünmüşler.
Aynen geri geliriz. Biz hani bu savaşı çeviririz. Yine geri gelip de alırız diye düşünmüşler. O şekilde bunun girişini nereden yapalım?
Dur bakayım. Ya her taraftan önden bir tane yapalım, arkadan bir tane yapalım. Kapı bol yani. Yaparız.
Eşit olmamış bu galiba da neyse.
Ya hani neresini beğenmediysen şey yapabilirsin. Ben şu arkayı açayım da. Çünkü büyüteceğiz ya üst katı.
Tamam şimdi bir, iki, üç, dört bir kat daha çıksam yeter. Mesela Ayvalık'ta şey vardı hep şimdiye kadar. Bir tane aslan heykeli vardı merkezde.
Aynen.
Ya bir gün Ayvalık'ta otururken biz bir kalktık aslan heykeli yok.
<laughs> Aslan heykelini çalmışlar.
Çalmışlar komple götürmüşler Yunanistan'a. Meğer içi altın doluymuş. Hep biz de oynardık şeyde.
Vay şerefsizler.
Olan altın dolu şeyde oynuyormuşuz yıllardır. Çıkıyorduk üstüne, biniyorduk aslanın.
Safız abi biz ya. Yemin ediyorum.
<laughs>
Kimin aklına gelir ya?
Aynen öyle.
En fazla bak bizde öyle bir şey olsa en fazla gömeriz biz. Öyle aslan heykeline saklamak nedir ya?
Ya benim ninemin, anneannemin annesinin evinin kuyusunun içinde saklamışlar. Ya bir gün işte getirdik şeyleri, yakınları falan bunları çıkartacağız diye. Adamın biri aldı ipi eline indi kuyuya. Ya yukarı bir çıktı adam konuşamıyor.
Niye?
Dedik cin çarptı herhalde bir şey oldu. Aşağı bir inmiş anlatıyor işte indim diyor aşağı ben o zamanlar çocuktum. Ya hani böyle hayal meyal şey hatırlıyorum. Aşağı adam inmiş aşağısı diyor yılan kaynıyor diyor. Her yer diyor yılan.
Oha.
Yok hoca geldi hoca diyor şey yapmışlar. Bilmem ne büyüsü yaptılar falan o işlere girdiler.
Şey gibi e, Dabbe filminde her türlü zerzevat çıkıyor abi şeyin.
Aynen aynen. <laughs>
Adamlar her türlü işte dana gözü, yılan derisi, işte bağırsak.
Bilmem ne dili. Ayı bacağı, kurbağa dili.
<laughs>
Ya öyle çok olaylar oluyor Ayvalık'ta ya.
Allah biz ben normalde Karadenizliyim, Giresunluyum da aslen. Ankara'da yaşıyorum. Ankara yok yani.
Bir tek şeyde e, şu Türkiye'de Karadeniz'e gitmedim, onu da gitmek istiyorum.
Git ya. En güzel yer bence Karadeniz yani. Onu söyleyeyim de.
Aynen öyle. Ya şey e, babamın işi dolayı ben babamla çalışmaya gittiğimde sürekli şey yaptık.
Ne?
Dolaştık. Ülkenin her yerine işte oraya mal götürdük, buraya şey
Sana ben beyaz şey keseyim odun.
olur. Şu an evin bir konumuna baktım. Şu arkadan da bir kapı açalım.
Peder ne iş yapıyor ki?
Ya babam e, şu anda bir pil firmasında e, satış temsilcisi. Hani gidiyor müşterilerle konuşuyor işte ne kadar satacağını falan.
Ha.
Sonra daha sonra arabayla gidiyoruz. Birlikte dağıtım yapıyoruz. Yıllarca o şekilde çalıştı ya. İşte ilk jilet firmasında başladı falan İzmir'de.
Dur bakayım. Ee, kaydetmiyor mu ya benim şey? Allah Allah. Ha tamam tamam ediyormuş.
Bir dakika ben de bir kontrol edeyim. Tamam, sıkıntı yok.
Ediyormuş ya.
Aynen ben de beyaz odun toplamaya başladım.
Korktum ya ben harbiden.
<laughs> Bu kadar şey yaptık, konuştuk ettik.
Şöyle biraz sahne düzenlemeden ayarlayalım. Tam oturtalım. Tamam. Evet. Ayvalık. Ayvalık e, <laughs> benim coğrafya sıfır şimdi. Millet dislike atacak.
<laughs> Ayvalık şeyde. Ya İzmir'le Balıkesir'in ya sınır noktası sahil tarafında. Balıkesir'e bağlı ama İzmir'e daha yakın Balıkesir'den.
Hmm.
Son zamanlarda zaten kampanya yapmışlar galiba Ayvalık'ta İzmir'e bağlansın diye mi?
Ayvalık.
Yeter ya bu kadar. Ben topladım o beyaz o şeyden.
Ayvalık'ın tostu.
Ayvalık'ın tostu. Lor tatlısı vardır. Onu pek bilen yok ama o da çok güzel.
Yok. Ben şeye gittim. Çanakkale'ye gittim. Çanakkale'de e, yanımızda seyahat eden teyze bana bir şey verdi böyle. Sarı böyle, tamam mı?
Höşmerim.
Bal değil. Bal desen bal değil. Helva desen helva değil.
Peynirli.
E, peynirli bir de tereyağlı. Basmışlar içine sanki tereyağı tatlısı gibi.
Aynen öyle höşmerim. O aslında Çanakkale'nin değil ya Balıkesir'in şeyi. Meşhur tatlısı höşmerim. Ben öyle biliyorum en azından.
Ben bir yedim böyle. Ya keşke önceden verseydi de hani gelirken geri Ankara'ya dönerken değil de. Ha oraya gerçi o zaman da olmaz ki nereden alacak? Çok güzeldi tadı ya.
Evet. Hiç- Bizim burada falan hep marketlerde satılıyor. Orada yok herhalde.
Biz bura Ankara, burada markette çikolata satılıyor. Başka bir şey yok.
Ben doğru ben Ankara'ya da gelmedim ya. Karadeniz diyorum da Ankara'ya falan da gelmedim hiç.
Ankara'yı boş ver. Gel Ankara güzel de aslında bizim bu benim bulunduğum çevrede yani turistik bir şey yok yani. <laughs> Kültürel onu söyleyeyim.
Benim bu Karşıyaka'da da pek öyle var desem şimdi yalan olur. Çok da yok yani.
İzmir Karşıyaka.
Ama
Spor takımı var lan işte.
spor takımı, basket takımı şampiyon oldu bu yıl.
Aynen.
Güzel de destek yok ya belediyeden.
Belediye C H P. İ- İzmir olduğuna göre.
Aynen öyle. C H P de işte takımına destek yok. O biraz kötü.
Nasıl yapalım şimdi? Şurayı da kazıyım mı hani şey yapalım böyle iki kat cam.
Olur, gü- güzel olur, değişik olur.
Aynen. Bizim burada da en fazla gezilecek işte şey var. Babam şimdi hatırlattı. <laughs>
<laughs>
Ne parkı? Ee, Harikalar Diyarı aynen. Ankara'da güzel parklar var ya. Parkıyla ünlü. Çaktırma. Ge-
Park bir de şey diyorlardı. Köprüleri.
Aynen.
Ana sen öyle mi şey yaptın? Ben şey diye yaptım hani
O da olur. İstediğini yapalım senin ya. Her şey mi? Ha, sen
ortası şey böyle dolu da şu
dur o zaman doldurayım ya. Doldurayım hemen.
ben de sen öyle şey yaptın da bir ama bu fikir de hoşuma gitti benim ya. Bu arada akşam olmuş. Şuraya şey yapıp da gidelim yatalım.
Aynen. Bende meşale var mı? Bende meşale yok. Meşale koyamayacağız. Ama yukarıdan ışıklandırma var. Mert'in şeyi Mert
Neyse şey ya açık kalsın. Ya böyle kalsın sıkıntı olmaz herhalde. Gidelim yatalım da şey yapmasınlar.
yatalım ya bu ne? Bize aynen şey yapmasınlar.
<laughs> Öpmesinler bizi.
Yıl- Yılmaz Vural mıydı o? Tecavüz ettiler bize diyen.
He. Yılmaz Vural her takımı şey yaptı ya.
O çok samimi ya. Öyle teknik direktörler lazım bize.
Aynen öyle. Bütün
Şeye oyuncuyu oyuna sokarken poposuna tekme atıyor böyle yürü gitti.
şey bir şey ah konuşamadım da. Şey videosu vardı onun. Hocam bitir artık son dakikalar olmuş. Maçta şey önde. Onun çalıştırdığı takım. Bağırıyor. Hocam bitir bitir.
Ne yapsın adamlar?
Bitir artık yırtınıyor ama <laughs> kamera önünde. Ya harbiden de hoca bitirmiyor gol yiyorlar son dakikada.
Adamın içine doğmuş demek ki.
Böyle güzel olacak mı acaba ya? Ya şu şeylerin
Cam. Ana cam yok lan. Dur cam pişireyim ben.
şu şeylerin simetri olmaması kötü oldu ya kapıların.
Neydi? Ayarlayalım. Dur bakayım.
Dur sen istiyorsan cam şey yap ben ayarlayıvereyim iki dakikada.
Tamam.
Ya bu şey e, Anno Domini mod benim hoşuma gitti de.
Kaldırmıyor. Değil mi?
Ya şey de senin o oynadığın yabancı mı İngilizce, aman yabancı mı İngilizce mi lan? Yabancı mı yoksa şey mi Türkçe mi?
Türkçe yaması var.
Ya ben onu oylama yaptım kanalda. Şey dediler. İşte Anno Domini çıktı. Yok bulamıyorum şeyi ya. Ya Türkçe yarısı şehirlere giriyorum yabancı.
Ben sana atarım ya. Linkini falan bulamazsam ben e, benim language işte İngi işte telaffuz edemiyorum. Benim İngilizce yok.
<laughs>
O dil dosyasını atarım ya.
Vallahi çok iyi olur ya.
İzlesinler sen.
Ya Allah'ım şu an çok salak bir şey mi yaptım? Dur doğru mu yaptım? Yanlış yapmışım neyse.
Ya biraz şey gerektiriyor ya o modda tarih gerektiriyor. Tarih seven arkadaşlara. Adam mesela Türk diye Anadolu'da ya Memlükleri alıyor. Ha, Memlükler, Memlük diyorum pardon, İlhanlıları alıyor Türk diye Anadolu'da olduğu için. İlhanlılar Moğol.
Aynen.
Yaşasın Türk'ün gücü diye bağırıyor böyle.
<laughs>
İzliyordum ben onu. Türk'ü yeniyor bir de Memlükleri yeniyor. Gerçek Türk'ü tamam mı? Yaşasın Türk'ün gücü diye.
O da öyle mutlu oluyor olsun.
Ya,
Tamam şu an oldu.
lazım ya tarihle ilgili hani kitap okuması lazım ya. Bizim kitap okumayı sevmiyor millet.
İnşallah şurası düzgün bir şey de uzaktan güzel gözüküyor ya. Şu an bir şey var mı?
Ee, ben kürek var mı bende? Ne?
Kum var mı yapmak için cam?
Var. Var pişiyor şu anda.
Yok.
Şu an yok ya. Pişiyor.
Eğer yetmiyorsa satın alırım.
Hatta örnek şeyler var. Turuncu boyalı cam var. Siyah boyalı cam da bunlar örnek ya.
Ya onları şimdi yapmaya hiç gerek yok ya.
Şey değil. Az. Zaten yetmez.
Hatta cam koymayalım mı dedim de sonra öyle kötü olur.
<laughs> Cam koymayalım.
Bir güzel durdu bir uzaktan şöyle bakınca.
Kum nerede? Aynen. İnce cam mı istiyorsun? Hani komple şey mi? Normal cam mı?
Vallahi normal cam olursa daha fazla mı? Hangisine daha az ihtiyaç duyuluyor?
Nasıl yani? Ya şeye mesela ince cam yaparsan sana on altı tane şey geliyor. Cam geliyor eline. Bir stek ince cam on altı tane.
Vallahi onu da sen karar ver ya. Ben böyle olmasını ben <laughs> istediğim şeyi sen karar ver.
Dur bakayım. Bak şey yapalım. Ee, ama o zaman olmaz ya. Altı ince cam üstü normal cam olsa olur mu?
Vallahi olur. Ee, sen onları ayarlar mısın? Ben bir dakika hemen geliyorum.
Tamam. Ben bir kürek yapayım ya. Cam kum kazacağız.
Demokrasi değil, demokrasinin çiğnenmesi karşısında sessiz kalmak, demokrasiyi çiğneyen kişiye destek vermek olur. Bu nedenle Davutoğlu'nun
Demokrasi.